Anneciğim,
Efendim Mukaddes?
sizce benim kitap okuyor olmam komik mi?
Aa, niye komik olsun?
Hayır, şunu soruyorum ben size. Bir insan kitap okuyor diye onunla alay edilir mi sizce?
Ne biçim sorular bunlar Mukaddes? Bir insan kitap okuyorsa olsa olsa onunla gurur duyulur. Alay etmek demek ne demek?
Ama anneciğim, bu ikisi benimle alay ediyorlar. Sizce neden?
Öyle mi? Hiç farkında değilim.
Allah aşkına Mukaddes nereden çıkartıyorsun? Niye alay ederim seninle hayatım?
Ayol hiç olur mu? Sen iyileştin diye biz seviniyoruz. Bak ne güzel uyum sağladın.
Mukadder. <laughs> Ben sana mı uyum sağlayacağım?
E tabii bak ne güzel benim gibi sakin sakin oturuyorsun.
Aa, ayol sen kimsin ki ben sana uyum sağlayacağım? Sen kene gibi geldin evime yerleştin. Hayret bir şeysin yani Mukadder. Gitmek de bilmiyorsun.
Ya Mukaddes, rica ederim ağzından çıkan lafı kulağın duysun.
Güzel geçen birkaç ayın sonunda ağzımızın tadı kaçmasa şaşardım doğrusu.
Anneciğim siz karışmayın. Fehmi sen de hiç karışma. Benim sizinle hiçbir derdim yok. Ben sizinle gayet uyumluyum.
Ha yani senin derdin benimle öyle mi Mukaddes?
Ay Mukadder, vallahi çok zekisin. Nasıl bildin?
Anladım, anladım canım. Sana teessüflerimi bırakarak odama gidiyorum. Kalkacak.
Ay sen bana hiçbir şey bırakma ya. Ben hiçbir şey istemiyorum senden. Senin yokluğun yeter. Geldin kene gibi kırıta kırıta bir de odama gidiyorum. Her yeri oynuyor. Ne odası? Kimin odası acaba? Sen kimsin be? Kimsin sen?
Bana bak Mukaddes, kendine gel. Sen iyi misin?
İyiyim. Vallahi ben böyle eskisi gibi biz üçümüz böyle baş başa kalınca ben çok iyiyim yani. Aa, benim kitap bitmiş. Ay tersten <laughs> bitirmişim kitabı.
Özür dilemeye geldin herhalde Mukaddes.
Ayol ben senden ne özür dileyeceğim Mukadder? Asıl sen benden özür dile.
Ne münasebet canım, ben sana ne yaptım ki?
Daha ne yapacaksın Mukadder? Ay geldin ayol kene gibi yapıştın sırtıma gitmiyorsun.
O ne demek Mukaddes?
Ne demek ne diyorsun ayol? Geldin odamı da aldın, kocacığımla tıkıldık kaldık küçücük odalara biz. Git ya, ben senden bir kurtulmak istiyorum. Git gözüm görmesin seni.
Ay sen beni evden mi kovuyorsun Mukaddes?
Ay vallahi evden kovuyorum. Çok güzel, çok anladın sen bunu Mukadder.
Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun. Senin için yaptıklarımdan sonra bunu mu reva gördün bana?
Ayol sen benim için ne yaptın ya? Asıl ben senin için yaptım her şeyi. Ayol seni evime aldım ya. Ailemin içine kattım ama yeter artık yani. Sen bir git de ben rahat edeyim Mukadder. Git, çek git. Köpeğini de al. Her yer tüy içinde kaldı zaten. Gitsene sen ya.
Mukaddes, Mukadder. Nedir alıp veremediğiniz Allah aşkınıza?
Karına sor. Sonuçta beni istemeyen o.
Mukaddes.
Ama Fehmiciğim yani yeter ama yani bütün huzurumuzu bozdu bu. Seninle tıkıldık kaldık odaya. Yani gitsin de ben bir rahat edeyim şu 15 odalı evimde ya.
Çok çok ayıp. Unutma siz kardeşsiniz.
Yani evet ne yazık ki biz kardeşiz.
Ne yazık ki mi? Ne yazık ki öyle mi? Ay kaderimde bunu da duymak varmış. Yazıklar olsun sana Mukaddes. Yazıklar olsun.
Mukaddes, hani sen iyileşmiştin hayatım. Bu kadına yaptığın düpedüz kötülük.
Fehmi ben değiştim tamam tabii ki değiştim ama yani ben oğlumla gelinime karşı değiştim. Çünkü ben onlara karşı haksızlık yapmışım. Bu arsıza karşı ben niye değişeyim Fehmi?
Çok ayıp Mukaddes, çok ayıp.
Ne ayıbı be? Asıl ayıbı o etmiş. Ne yapmış biliyor musun? Cemiyette benim dedikodumu yapıyormuş. Ay mukadder olmazsa mukaddes bir hiçmiş. Bakar mısın? Bak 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 bak. Çabuk hoş çık sen de.
Üzülme Cango. Üzülme Cango. Bu sorun bizi aşar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.